Ergene'de iddiaya göre lastiği patladıktan sonra kontrolden çıkan kamyon karşı istikametten gelen işçileri taşıyan servis minibüsünün üzerine devrildi. Ergene Velimeşe Mahallesi'ndeki Avrupa Serbest Bölgesi Karayolu'nda Salih Calan'ın kullandığı 34 BKD 27 plakalı kamyon iddiaya göre lastiğinin patlaması üzerine kontrolden çıkarak işçileri taşıyan Fevzi Kaya'nın kullandığı 59 S 4015 plakalı servis minibüsünün üzerine devrildi. Katliam gibi kazayı gören vatandaşlar durumu hemen 112 ekiplerine bildirdi. Haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan kamyon şoförü Salih Calan ile minibüste bulunan Onur Korkmaz, Mustafa Arslan, İsmail Albay, Hüseyin Önal, Mahmut Taylan, Mesut Tetik, Remzi Karakaya ve Burak Elçi ise çevredeki hastanelere kaldırıldı. Minibüs şoförü Fevzi Kaya ile minibüste bulunan Feridun Bağlan ve Halil Seven ise olay yerinde hayatını kaybetti. Kaza nedeniyle bölgede yoğun araç trafiği oluşurken jandarma ekipleri ise çevrede geniş güvenlik önlemleri aldı. Acı haberi duyan ölenlerin yakınları olay yerinde sinir krizi geçirirken kaza anı çevredeki bir iş yerinin güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Yaralıların hastanelerdeki tedavileri sürerken nöbetçi Cumhuriyet Savcısının ilk incelemesinin ardından olay yerinde hayatını kaybeden 3 kişinin cansız bedenleri cenaze aracıyla Çorlu Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili çok yönlü soruşturma başlatıldı.